Evet arkadaşlar, yine Metsan Otomotiv'deyiz. Dingilli Fortuna çekmiştik ama bu Travego'yu da güzel gördük. Bunu da çekmek istedik. Bayağı güzel geldi. Bunu da çekelim dedik son son. Bakın. Dingilli 2 artı 1 bu Travego'da. Modelini tahmin edenler varsa yazsın, ben şimdi tam söylersem yanlış olur modelini. Bu da bir 2 artı 1 Travego. Bakın. Alkao jantlı, beyaz yanaklı. 15 SHD bir Travego. Benim tahminim 2012-2013 arası bir Travego herhalde bu. Bu gerçekten güzel bir araç. Uzun yol aracı 2+1 araç. Şöyle geçelim arkasından, önünden başlayalım. Bakın beyaz yanaklı efsane. Bunu da çekmeden olmaz dedik. Travego'yu da çekelim dedik. Güzel geldi. Bakın. Makyajlı göğüs dedin abi.
Makyajlı göğüs o.
Evet bakın. İki hostes koltuğu var. Bir muavin bir host koltuğu. Burada da bakın böyle güzel bir çocuk. Makyajlı göğüs araç 6 ileri.
Dolabı.
Evet, dolabı makyajlı göğüse sahip.
Evet. Abime diyeyim, bu da bu şoförün dolabı, malzemeler.
Evet, şoförün dolabı.
Malzemeleri bırakıyor.
Evet, Travego'yu biliyorsunuz çok seviyoruz. Gerçekten.
Şurada şoförün malzeme yerleri.
Evet.
Teybi falan.
Evet.
Abime diyeyim. Abi da şoföre ait malzemeleri bırakıyor.
Evet.
Şöyle.
Evet. 2+1 araç. Gerçekten Travego'lar 403'lerden sonra gönlünüzü fetheden en iyi otobüslerden. Açıkçası aşık olduğumuz en iyi otobüslerdendir. Travego 2+1 araç yine biliyorsunuz koltuk aralıklarına bakacak olursak tabi dar. Artık söylemeye gerek yok. Koltuk aralıkları böyle. Hop şöyle bir indirelim şunu da. Şöyle koltuk aralıklarını görüyorsunuz. Epoch marka bir ekran var. Güzel dokunmatik bir ekran. Koltuk arkası prizler mevcut. 2+1 uzun yol aracı bu da. Bakın. Görüyorsunuz. Bu araçta şuradan görecek olursak 35 kişilik bir araç. Yine arka dörtlü genelde her araçlarda bayağı geniş oluyor. Bunun nedenini ben şu anda tahmin edemiyorum da. Arka dörtlü acaba neden geniş oluyor? Bunu ben çözemedim. Bir söylerseniz. Arka dörtlü hep geniş oluyor araçlarda. Bakın burada çektiğimiz Starliner Fortuna. Şöyle bayağı ledler falan çok güzel. Bakın bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarınızı beğenip Instagram sayfamızı takip edip yine bu araçlarda yolculuk yapan varsa yorumlarda belirtmeyi unutmasınlar. Ben bu araçla çok yolculuk yaptım. Gerçekten retarder ses falan çok iyi bir araçlardan. Gerçekten güzel, rahat bir araçlar. Böyle bakın bagaj koyma yerleri gerçekten çok geniş bu araçların.
Görüyorsunuz Travego. Burada Maraton'la, Torliner'la, Dingili Manfort'la ile, Dingili Turismo ile, Starliner ile ve Travego ile bir videolar çekti. Bayağı güzel videolar. Bol bol yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şoför yatağına bakacak olursa genelde Travego'nun şoför yatağı biraz daha geniş oluyor. Biliyorsunuz 4 3'lerden sonra gönlümüzü fetheden en iyi otobüslerden de Travego. Ben de gerçekten hastasıyım. Burada bir kaplan var. Karanlık burası ama bakın benim gördüğümce bayağı geniş arkadaşlar. Hem de bayağı geniş. Evet, şöyle videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bu videomuzda bir Travego inceledik. En son incelemeyecektik aslında da çok güzel geldi. Hadi bunu da inceleyelim dedik. Travego otobüsü inceledik. Kanalımıza abone olup videolarınızı beğenip Instagram sayfamızı takip edip bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.